Çerçevesinde olacak. Peki tabii Ukrayna krizini konuştuğumuz şu günlerde ki Ukrayna lideriyle de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temasları olmuştu, görüşmeleri oluyor.
Evet.
Yine keza Putin'le birlikte de acaba böyle bir dönemde nasıl bir anlam taşır en azından bu daveti kabul etmesi Putin'in?
Tabii ki Türkiye ile Rusya'nın ilişkilerine baktığımızda liderler faktörü çok önemli. Suriye olsun, Libya olsun, iki ülkenin görüş ayrılıkları yaşadığı birçok coğrafyada, birçok sorunda sonuç üretebilen verimli müzakereler, görüşmeler, işbirlikleri yapılabiliyor. Şimdi Türkiye hem Ukrayna ile iyi ilişkileri olan bir ülke hem de Rusya ile iyi ilişkileri olan bir ülke olarak ve NATO'nun da parçası olan, daha doğrusu Avrupa güvenliğinin de parçası ve kilit bir aktörü olan bir ülke olarak burada bir girişimde bulunduğunda Rusya tarafından bu girişimin reddedilmemesi çok önemli. Fakat bunun formatını henüz bilmiyoruz. Zelenski ile bir araya gelecekler mi? Putin son gerilimde Zelenski'nin yüz yüze görüşme tekliflerini hep reddetti. Şu ana kadar senin muhatabın ben değilim. İkili ilişkilerimizi konuşacaksak evet, ama Donbas konuşacaksak ben masada olmayacağım dedi. Almanya'nın girişimleri başarısız oldu. Bir yandan bakıyoruz şimdi Macron böyle bir girişim başlatıyor. İki ülkeye de ziyarette bulunacak. Bir yandan da Türkiye'nin tabii ki yine avantajlı ve istekli, barış ortamına katkı sunmaya istekli bir pozisyonu var. Bunun reddedilmemesi, en azından Türkiye'ye bir ziyarete yeşil ışık yakılması önemli. Bir de yeni açıklamalara bakalım mı Kremlin Sarayı'ndan yapılan?
Tabii ki.
Şunu diyor Kremlin sözcüsü Peskov. Putin bu cevabı bizzat kendisi okudu. Cevap vermekte acele etmeyeceklerini belirtiyorlar. Aynı zamanda Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un da bir açıklaması oldu geçtiğimiz dakikalarda. Putin bizim ana daha doğrusu Amerika bizim ana talebimize cevap vermedi diyor. Ne o? NATO'nun doğuya doğru genişlememesi talebi vardı. Anladığımız kadarıyla mektupta doğrudan bu talebe direkt bir cevap yok. Ve Rusya bundan memnun değil. Dolayısıyla kendi cevaplarını, kendi hamlelerini biraz daha zamana yayacaklar. Bu konuda da belki bir yazılı belge almanın yine peşine düşebilirler. Bu cevabı kabul etmiyoruz da diyebilirler. Çünkü bu neden önemli? Eğer Putin bir işgal ya da bir askeri eylem yapacaksa bunu bir belgeye dayandırmak istiyor şu anda. Bizim anladığımız kadarıyla. Çünkü bir pazarlık kurulacaksa da, müzakere masası kurulacaksa da Rusya'nın kabul ettiği taleplerine net cevapların, evet ya da hayır gibi net cevapların yer aldığı bir belge istiyor. Dün Blinken, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı ve NATO dedi açık kapı politikasından taviz yok. Ama anlaşılan o ki bugün öğreniyoruz, bu mektupta bu ifade yok.
Şimdi sen tabii son açıklamaları da değindin ama biz tabii belki de şu anda işin acaba bu krizin işte taraflarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan görüştükten sonra herhangi bir ilerleme kaydedilebilir mi kısmıyla tabii ki <laughs> daha çok şu anda ilgileniyoruz.
Evet.
Tabii dünyanın da gündemini muhakkak bu haber oluşturmuştur. Aslında az önce değindin. Ukrayna lideri Zelenski'nin acaba böyle bir Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesi ya da Putin'le görüşmesinin ardından bir arabuluculuğu Türkiye'nin mümkün olabilir mi? Bu konuya dair belki ne söylenebilir?
Ukrayna bunu çok istiyor. Ukrayna bunu çok istiyor. Hatta Ukrayna zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretini bekliyor. Şubat'ın başında Cumhurbaşkanı Erdoğan oraya gittiğinde masadaki konu Putin'le bir görüşmenin gerçekleşmesi için Türkiye'nin üstleneceği rol. Bu şimdi tabii ki Cumhurbaşkanı bir yandan mekik diplomasisine başlıyor. İlk önce Kiev, daha sonra Putin'in Türkiye'ye gelmesiyle yürütülebilecek bu süreç. Dediğimiz gibi çok önemli bu davetin reddedilmiyor olması ki zaten baktığımızda şunu da hatırlayalım. Son 2-3 yıl boyunca Putin'in en çok konuştuğu dünya lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu. Dolayısıyla böyle bir müzakerede Türkiye'ye şans verme ya da bu girişimini destekleme ihtimali az değil. Gerçekten az değil. İlk açıklamada ne denmişti? Türkiye'den böyle bir davet geldiğinde iki ülke arasında arabuluculuk yapma girişimi ortaya atıldığında Peskov şunu söylemişti ve Rusya Dışişleri Bakanlığı da biz tabii ki bu krize çözüm sağlayabilecek her çabaya, her ülkenin çabasına destek veriyoruz. Ama şu anda Türkiye'den beklediğimiz Donbas'ta Minsk Anlaşması'nın uygulanması yönünde Ukrayna'yı teşvik etmek.
Memnuniyetle karşılıyoruz denilmişti.
Yani Rusya'nın da bekledikleri var. Tabii kendi çıkarları doğrultusunda. Bu noktada Türkiye'nin işte yürüteceği hem liderler düzeyinde mekik diplomasi hem de daha alt kanallarda, diplomatik seviyelerde yapacağı girişimler belki de bu süreci daha hızlandırmak anlamında. Çünkü gerilim arttıkça, korku arttıkça askeri gerilimde de daha doğrusu zemin büyüyebiliyor. İşte bu riski azaltmak için çok hızlı olunması lazım. Bugünkü bu cevap bu süreci hızlandıracaktır.
Süheyla, çok teşekkür edelim. Az önce de aktardık, ekrana da yansıyor. Vladimir Putin Türkiye'ye gelecek. Henüz net bir tarih belli değil ama yakın zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna lideri Zelenski ile de görüşeceğini hatırlatalım. İşte bu kapsamda nasıl bir acaba görüşme yapılacak, içerik ne olacak, bunu da yakından takip edelim.